Merhaba arkadaşlar, Yeni Nesil Atak Çaba kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle kaldığımız yerden Mendel genetiğinden devam edeceğiz. Arkadaşlar, Mendel genetiği Gregor Mendel 1843'te yapmış olduğu çalışmalarda kalıtım biliminin temelini oluşturmuştur. Peki Mendel neden bezelyeleri seçti? Çünkü kolay yetiştiriliyordu, kısa zamanda döl vermesi, kendi kendine tozlaşabilen çiçek yapısına sahip olması, çok sayıda çeşidin olması, incelenen özelliklerin bağımsız genler tarafından kontrol ediliyor olması seçmesindeki temel nedenlerden birkaçıydı. Peki Mendel çalışmalarıyla hangi sonuca ulaştı? Gen kavramı, gizlilik baskınlık prensibi, ayrılmama prensibi, benzerlik yasası, bağımsız açılım yasası gibi sonuçlara ulaştı. Bunlar sözel olarak karşımıza gelebilecek soru tiplerinden bir iki tanesidir arkadaşlar. Peki Mendel çaprazlamaları nasıl yaptı? Farklı kalıtsal yapıdaki iki bireyin eşleştirilmesi sonucu yeni canlıların oluşturulmasına çaprazlama denir. Demek ki iki farklı kalıtsal yapıdaki iki bireyi alacağız, eşleştireceğiz. Biz buna ne diyeceğiz? Çaprazlama demiş olacağız. Monohibrit çaprazlama nedir arkadaşlar? Dihibrit çaprazlama nedir? Çaprazlamaları kendi arasında monohibrit, dihibrit ve trihibrit olarak ayrılırlar arkadaşlar. Fakat trihibrit müfredattan kaldırıldığı için trihibriti anlatmayacağım. Monohibrit çaprazlama nedir? Tek karakter yönüyle bireyler arasında yapılan çaprazlamalara denir. Karakter neydi? Bireyler arasında çeşitlilik gösteren bir nesilden diğer nesile aktarılan bir özellikti. Örnek vermiştik saç rengi. Arkadaşlar tek karakter diyorsa tek karakter üzerinden gidelim. Buna ne diyelim? Saç diyelim. O zaman annedeki saçı, babadaki saçı alacağız, çaprazlayacağız. Biz buna monohibrit çaprazlama diyeceğiz. Dihibrit çaprazlama nedir? İki karakter yönüyle yapılan çaprazlamalara denir. İki karakter yönüyle bu sefer saç ve göz olsun. Ata bireylerden saç, göz, diğer ata bireylerden saç ve gözü eğer alıp çaprazlarsak buna dihibrit çaprazlama demiş olacağız. Devam edelim arkadaşlar. Bir notumuz var. Özellikle sorularda çıkan P, G, F1, F2 ne anlama geliyor? Arkadaşlar çaprazlamalarda P'yi gördüysek anne ve babayı temsil eder. Eğer G'yi görürsek gametleri, P bu arada parental döldür arkadaşlar. F1 anne babayı çaprazladık. Oluşan ilk bireyler arkadaşlar F1 döldür. Yani oğul döldür.
F2 ikinci çaprazlama sonucu oluşan bireylerdir arkadaşlar. Eğer biz F1'i bulduk arkadaşlar, eğer ikinci bir çaprazlama yapacaksak buna ikinci çaprazlama yani F2 demiş olacağız. Kendileştirme nedir? F1 dölünün kendi içerisindeki çaprazlamasıdır. F1 çarpı F1. Arkadaşlar eğer biz ilk çaprazlamalar sonucu bireyleri bulduk ve bunları çaprazlayacaksak kendi arasında buna kendileştirme deriz. Şimdi sorumuza gelelim. 7. soru tipimize bakalım arkadaşlar. Ne diyor? Homozigot sarı bezelye ile homozigot yeşil bezelye çaprazlanıyor. Oluşan F1 dölünün kendileştirilmesi sonucu genotip ve fenotip oranını yazınız diyor. Arkadaşlar homozigot neydi? Ya her ikisi büyük olsun ya her ikisi küçük olsun diyor. Şimdi soruya bakıyorum. Sarı bezelye diyor. Arkadaşlar mutlaka size parantez içerisinde soruyla alakalı bir ipucu verir. Sizden bunu tahmin etmenizi istemez. Size soruyla alakalı bir ipucunu parantez içerisinde verir. Bakıyorum ne diyor arkadaşlar? Ne diyor? Sarı bezelye yeşil bezelyeye baskındır. O zaman hemen yazıyorum. Sarı bezelye yeşil bezelye neymiş? Baskınmış. Soruma geliyorum arkadaşlar. Homozigot sarı demiş. Homozigot sarı bezelye ile yeşil bezelye çaprazlanmış. Yeşil bezelye de nasılmış? Homozigotmuş. Sarı nasılmış? Homozigotmuş. Yani homozigot neydi? Ya büyük A büyük A olsun ya küçük A küçük A olsun. Arkadaşlar geliyorum hemen yazıyorum. Sarı bezelyeye ben ne diyeyim? Büyükse. Yeşil bezelyeye ne diyeyim? Küçükse. Neden sarı bezelyeye büyükse, yeşil bezelyeye küçükse dedim? Çünkü soruda bana demiş ki sarı bezelye yeşil bezelyeye baskındır arkadaşlar. Soruda verdiği için yerine yerleştiriyorum. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Peki aklınıza şöyle bir soru takılmış olabilir. Neden SS verdik? Sarıya S, yeşile neden D demedik? Arkadaşlar size aynı karakter üzerinde verdiyse siz aynı harfleri vermek zorundasınız. Size aynı karakteri temsil edecek bir fenotip verildiyse arkadaşlar siz aynı harfleri vermek zorundasınız. Şimdi geliyorum. Homozigot sarı bezelye demiş. Hemen onu farklı bir kalemle yazıyorum arkadaşlar. Homozigot sarı bezelye. Yazıyorum hemen. Homozigot sarı. Kiminle çaprazlamış? Homozigot yeşil. Şimdi soruma bakıyorum. Soruda bana ne demişti? Demişti ki sarı bezelye yeşil bezelyeye baskındır. Geldim arkadaşlar. O zaman ben sarı bezelyeye ne diyeyim? Sarı bezelyeye büyükse büyükse sonuçta baskındır.
Geldim arkadaşlar. Homozigot yeşile ne demek zorundayım? Küçük s, küçük s. Çünkü arkadaşlar bana çekinik olduğunu söylemiş. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Çaprazlayacağım. Anne babadan gelen ilk döl mü? Anne ve babadan ilk gelen döle ne diyordum? P diyordum. O zaman şurası parental döl. Arkadaşlar bunu çaprazlıyorum. Hemen F1'i bulacağım. Buradan %100 ihtimalle büyük S. Buradan %100 ihtimalle küçük S. O zaman oluşacak F1 dölü ne oldu arkadaşlar? Büyük S küçük S oldu mu? Büyük S küçük S oldu. Şimdi soruda bana ne diyor? Diyor ki F1 dölünün kendileştirilmesi sonucu. Kendileştirme neydi arkadaşlar? F1 dölünün kendi içerisinde çaprazlanmasıydı. O zaman hemen yazıyorum. F1 çarpı F1 yani kendileştirme. Büyük S küçük S ile büyük S küçük S'yi çaprazlıyorum. Arkadaşlar bakın çaprazlama ne yap? Çaprazlamayı nasıl buluyoruz? Arkadaşlar öncelikle büyük S büyük S'yi çaprazlıyoruz. Ne oldu arkadaşlar? Büyük S büyük S. Daha sonra büyük S küçük S'yi çaprazlıyoruz. Büyük S küçük S. Daha sonra küçük S'ye geldim arkadaşlar. Buradaki bittikten sonra ben buradakini, burada ne kadar karakter varsa bunlarla çaprazladıktan sonra bunu bitiriyorum. Daha sonra ikinci karakterime geliyorum. Hemen çaprazlıyorum. Büyük S küçük S. Çaprazlıyorum arkadaşlar. Küçük S küçük S. Şimdi bakıyorum soruya. Soruya bakıyorum arkadaşlar. Büyük S büyük S neyi veriyordu arkadaşlar? Bakıyorum hemen sarıyı. O zaman bu sarı. Büyük S büyük S büyük S küçük S neyi verecek arkadaşlar? Sarıyı. Neden? Çünkü arkadaşlar sarı bezelye yeşil bezelyeye baskındır. O zaman bu da sarıyı verecek. Şu neyi verecek arkadaşlar? Yeşili. Yeşili verecek. Neden? Çünkü soruda bana yeşilin resesif olduğunu söylemiş. Arkadaşlar size soruda bir şey resesif verildiyse, fenotipi resesifse genotipi kesinlikle homozigottur. Dikkat edeceksiniz. Genotipi kesinlikle homozigottur. Hemen geliyorum. Buraya ne yazacağım arkadaşlar? Genotipini yazacağım. Geliyorum buraya fenotipini yazacağım. Arkadaşlar genotipine bakıyorum. Genotip neydi? Bir karakterdeki bütün genlerdi değil mi? Hemen bakıyorum arkadaşlar. Karakterdeki bütün genleri yazdım mı? Evet yazdım. Şimdi genotip ve fenotiplere göre ayrışım oranlarını yazacağım. Arkadaşlar dikkat etmeniz gereken terimlerden bir tanesi oran. Eğer sizden oran ister ise iki nokta üst üste bırakıp yazarsınız bölüm gibi. Eğer sizden çeşit derse bunları çarparsınız. Şimdi size anlatacağım bunun nasıl olduğunu. Arkadaşlar soruya dikkat etmenizi istiyorum. Soruda sizden oran isterse farklıdır. Sizden çeşit isterse çok farklı bir şey bulursunuz. Lütfen arkadaşlar bu terimlere dikkat ediyorum. Genotipe geldim arkadaşlar. Genotip bir karakterdeki bütün genler miydi? Baştan geliyorum. Baştan başlayacağım arkadaşlar. Ta sona kadar kaç tane karakter varsa hepsini deneyeceğim.
Şimdi geliyorum. Büyük S, büyük S'den kaç tane var arkadaşlar? Bir tane var değil mi? O zaman yazıyorum 1. Başka karakter var mı büyük S, büyük S? Yok. Geldim arkadaşlar. Şimdi ben bunu bitirdim. Bunu bitirdim. Nereye geldim? Buna geldim. Büyük S, küçük S'ye geldim. Büyük S, küçük S'den kaç tane var? Bakıyorum 2 tane var. O zaman 2. Geldim arkadaşlar. Bunları da yazdığıma göre buna geldim. Küçük S, küçük S'den kaç tane var? 1. O zaman yazıyorum ki 1. Arkadaşlar genotip oranı böyle bulunur. Bir karakterdeki bütün genleri ister. Siz genotip oranını böyle bulursunuz. Şimdi fenotipe geldim. Fenotip neydi? Dış görünüştü arkadaşlar. Sizden genotipinin ne olduğunun bir öneminin olmadığını söylüyor. Dikkat etmeniz gereken hususlardan bir tanesi şu. Arkadaşlar büyük S, büyük S de size büyük S'yi verir. Büyük S, küçük S de size neyi verecek? Büyük S'yi verecek. Şu büyük S'ler arkadaşlar fenotiptir. Şu büyük S, büyük S, büyük S, küçük S ise genotiptir. Demek ki arkadaşlar fenotip oranı ne diyor? Diyor ki bana buraya bakma, benim için önemli olan bu. Yani genotipinin ne olduğu benim için önemli değil. Benim için önemli olan fenotipi. Bakıyorum arkadaşlar kaç tane sarı var o zaman? Kaç tane sarı var? 1, 2, 3. Arkadaşlar kaç tane sarı var? 3 tane sarı var. O zaman 3'e 1 diyorum. Neden 1 dedim? Çünkü bir tane yeşilim var. 3 tane sarım var. Bir tane de yeşilim var arkadaşlar. 3'e 1 oranını bulmuş oldum. Kolaydır arkadaşlar. Oran isterse böyle. Bu soru tipimizde ise çeşidi göreceğiz. Çeşitle oran arasındaki farkı bu soru tipleri üzerinde görmüş olacağız. Şimdi geliyorum 8. soru tipime. Büyük A küçük A, büyük B küçük B genotipli bir bayan ile küçük A küçük A, büyük B küçük B genotipli bir erkek evlenmiş. Çaprazlamaları sonucu büyük A, büyük B fenotipli bir kız çocuğunun oluşma olasılığı. Kaç çeşit genotip oluşur, kaç çeşit fenotip oluşur? Arkadaşlar dikkat ediyorum. Burada ne istemiş? Çeşit istemiş. Burada ne istemiş? Oran istemiş. Geliyorum arkadaşlar, ne yapacağım? Her zamanki çaprazlamalarımı yapacağım. Hemen bayanı yazıyorum. Arkadaşlar bayanı yazdım. Daha sonra erkeği yazdım. Arkadaşlar bayan için ne demiş? Büyük A küçük A, büyük B küçük B. Erkek için ne demiş? Bakıyorum arkadaşlar, erkek için ne demiş? Küçük A küçük A, büyük B küçük B. Bana bunları çaprazlama sonucunda bunları elde etmemi istiyor. Arkadaşlar dikkat etmeniz gereken noktalardan bir tanesi şu. Kalkıp da büyük A'yı hepsiyle çaprazlamıyorsunuz. Hepsiyle çaprazlamıyorsunuz. Yaparsanız yanlış yaparsınız. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Ayrı ayrı bulacaksınız. Büyük A'ları kendi arasında, büyük A küçük A'yı, küçük A küçük A'yı da kendi arasında, büyük B büyük büyük B küçük B, büyük B küçük B arkadaşlar kendi arasında çözümleyeceksiniz. Arkadaşlar dikkat etmeniz gereken hususlar Kimler aynıysa kendi aralarında çaprazlanır. Kimler aynıysa kendi aralarında çaprazlanır. Kalkıp da hepsini beraber çaprazlamıyorsunuz. O zaman bakıyorum. Büyük A küçük A ile küçük A küçük A'yı kendi arasında çaprazlayayım. Arkadaşlar eğer homozigotluk bir durumu varsa %100 olarak gelecek durum da küçük A'dır. Bakıyorum arkadaşlar heterozigot mu? İki tane ihtimali var. Ya büyük A gelir ya küçük A gelir. Buraya bakıyorum. Küçük A küçük A. Arkadaşlar %100 ihtimale gelecek olan küçük A'dır. Siz sınavdasınız arkadaşlar. Sizin için vakit nakittir biliyoruz. Biliyorsunuz ki zamanınız kısıtlı. Kalkıp da hepsini açmayın. Ne yapın arkadaşlar? Homozigot mu? %100 gelecek olan da küçük A. Kısa bir yol tercihidir arkadaşlar. Buraya bakıyorum. %100 olarak küçük A geldi mi? Tamam. O zaman ben büyük A küçük A ile çaprazlayayım. Çaprazlayayım arkadaşlar. Ne olacak? Büyük A küçük A. Küçük A küçük A. Geldim nereye arkadaşlar? Büyük B'ye geldim. Büyük B küçük B ile büyük B küçük B'yi çaprazlıyorum. Büyük B büyük B. Büyük B küçük B. Büyük B küçük B. Küçük B küçük B ne yaptım arkadaşlar? Çaprazlamış oldum. Arkadaşlar hemen farklı bir kağıda geçelim. Farklı bir kağıda geçelim. Buraya sığmayacak. Hemen arkadaşlar şuraya yazacağız. Şuraya yazayım ben. Şimdi bakıyorum. Arkadaşlar büyük A küçük A ile küçük A küçük A'yı çaprazladım. Bu sonuçları elde ettim. Büyük B küçük B ile büyük B küçük B'yi çaprazladım. Bu sonuçları elde ettim. Şimdi öncüllerime geliyorum. Öncüllerime geliyorum. Birinci öncülle başlıyorum. A ile başlıyorum. A ne istemiş? Büyük A, büyük B fenotipli bir kız çocuğu istemiş arkadaşlar. Bakıyorum. Büyük A. Şimdi büyük A gelme ihtimali, küçük A gelme ihtimali, bunların gelme ihtimallerini öğreneceğiz. Sizden fenotipli istemiş arkadaşlar. Şimdi buradan arkadaşlar bu resesiftir biliyorsunuz. Bu resesiftir. Buradan büyük A gelme ihtimali yok. Ama buradan büyük A gelme ihtimali var. Bakıyorum kaç tane ihtimali var arkadaşlar? Bir tane var. Kaç tane oran var? 1, 2. 1 bölü 2 diyeceğim. Geldim arkadaşlar. O zaman büyük A'nın gelme olasılığı neymiş? 1 bölü 2. Çarpı diyeceğim. Arkadaşlar dikkat etmeniz gereken noktalardan bir tanesi. Sizden çeşit isterse çarpı, oran isterse ne yapıyorduk? İki nokta üst üste bırakıyorduk. Geldim arkadaşlar. Benden ne istiyor? Büyük B'yi istiyor. Büyük B oranına bakalım hemen. Bakıyorum arkadaşlar ne demiştik biz? Ne demiştik? Siz arkadaşlar büyük A, büyük A da Büyük A'yı verir. Büyük A küçük A da size büyük A'yı verir. O zaman sizden fenotip istiyordur muhtemelen. Sizden genotip istemiyordur. Soruya bakıyorum, benden ne istemiş? Fenotip. Geliyorum soruya. Geliyorum soruya. Bana büyük B verebilecek oranlara bakacağım arkadaşlar. Bakıyorum. Büyük B, büyük B, büyük B verir mi? Evet. Büyük B, küçük B, büyük B verir mi? Evet. Büyük B, küçük B, büyük B verir mi? Evet. O zaman kaç tane oran var? Bakıyorum. 1, 2, 3. 3'ü yazdım. Demek ki 3 tane oranla büyük B gelme olasılığı var. Bakıyorum kaç tane oranım var? Yani kaç tane karakterim var? Karakterleri sayacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 4 tane de karakterim var arkadaşlar. Geldim. Çarpı dedim arkadaşlar. Çarpı dedim. Benden neyi istemiş? Kız olma olasılığını istemiş. Arkadaşlar bir annenin 5 tane kızı, 6. çocuklarının kız veya erkek olma olasılığı yine 1 bölü 2'dir arkadaşlar. Yine 1 bölü 2'dir. O zaman kız olma olasılığı 1 bölü 2 ile çarpıyorum. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Kız olma olasılığını unutmuyoruz. O zaman çarpıyorum arkadaşlar. 3 bölü 16. 3 bölü 16. Bursa'ya bakıyorum arkadaşlar. Bursa benden ne istiyor? Kaç çeşit genotip oluşur? Genotip neyini istiyor arkadaşlar? Çeşidini. Şimdi çeşit deyince biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Çarpıyorduk. Geldim arkadaşlar, geldim. Bu arada kalıtımda toplama yoktur. Bunları arkadaşlar ne yapmayacaksınız? Toplamayacaksınız. Araya toplama işareti bırakmak gibi bir durum yok bu arada. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Çarpıyorsunuz. Fenotip çeşidini istemiş sizden. Fenotipe geliyorum arkadaşlar. Bir karakterdeki bütün genler miydi? Hemen geliyorum. Büyük A küçük A'dan kaç tane var arkadaşlar? Bir tane var. 2 çarpı diyorum. Arkadaşlar küçük A küçük A'dan kaç tane var? 1. Toplamda kaç tane var arkadaşlar? 2. Pardon, az önce size 2 dedim ama 2'yi toplam olarak söyledim. Büyük A küçük A'dan kaç tane var? 1. Küçük A küçük A'dan kaç tane var? 1. Arkadaşlar kaç tane yaptı? 2 tane karakter yaptı. Daha sonra B'ye geldim. B'ye geldim arkadaşlar. Genotiplere bakıyorum. Büyük B büyük B. Bir tane buradan gelir. Büyük B küçük B. Bir tane de arkadaşlar buradan gelir. Bir de küçük B küçük B var. Bir tane de buradan gelecek. Bakın kaç tane oldu? 1, 2, 3. 3 tane de arkadaşlar buradan oluştu. Çarpıyorum arkadaşlar. 6. Genotip bir karakterdeki bütün genlerdi. Büyük B büyük B'den arkadaşlar bir tane var. Büyük B küçük B'yi arkadaşlar biz 1 alırız. Küçük B küçük B'yi de 1 alırız. Bunları topladıktan sonra arkadaşlar 3 tane genotip elde ederiz. Çarptım. Ne oldu arkadaşlar? 6.
Geldim. Geldim arkadaşlar. Benden neye istiyor? Bakıyorum hemen. Kaç çeşit fenotip oluşur? Fenotipi artık öğrenmiştik. Dış görünüşte ne diyorduk arkadaşlar? Büyük A, büyük A da büyük A'yı veriyordu. Büyük A, küçük A da büyük A'yı veriyordu. Benden burayı istemez. Nereye ister? Burayı ister. Genotipin çok önemli olduğunu söylemez benim için. Geliyorum arkadaşlar, hemen yazıyorum. Kaç çeşit fenotip oluşur diyor. Kaç çeşit fenotip oluşur diyor. Hemen geldim arkadaşlar. Bakıyorum. Büyük A, küçük A. Buradan gelebilecek ihtimal 1. Küçük A, küçük A gelebilecek ihtimal 1. Toplamda arkadaşlar 2. Çarpı diyorum. Çarpı diyorum. Kaç çeşit fenotip oluşur diyor. Arkadaşlar ne diyordum ben? Büyük B, büyük B de bana büyük B'yi veriyordu. Büyük B, küçük B de bana büyük B'yi veriyordu. O zaman buradan büyük B gelme olasılığı 1. 3 tane oran var ama genotip için 3 tane oran var. Ama fenotip için 1 tane oran var. Bir de küçük b küçük b gelme olasılığı 2. Çarpı diyorum arkadaşlar. 4 tane oran bulmuş olacağım.